İstanbul Mobilya Fuarı'nda sektöre yön veren firmalardan biri olan İpek Mobilya'nın standına da konuk olduk. Fuarda mikrofon uzattığımız ihracattan sorumlu Genel Müdür Bora Beyazıt hem firmayı hem de fonksiyonellikleriyle öne çıkan yeni koleksiyonları Vizyon'a anlattı.
Burası, Türkiye'de mobilya denince ilk akla gelen markalardan İpek Mobilya'nın standı. Yeniliklerin öncülerinden olan İpek Mobilya, sektörün dünya çapındaki en büyük buluşmalarından İstanbul Mobilya Fuarı'nda en yeni koleksiyonlarını tanıttı. Firmayı yakından tanımak ve özellikle fonksiyonellikleriyle öne çıkan yeni koleksiyonları hakkında bilgiler almak için İpek Mobilya İhracattan sorumlu Genel Müdürü Bora Beyazıt'la birlikteyiz.
İpek Mobilya Türkiye'nin en köklü ve en eski mobilya kuruluşlarından bir tanesidir. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Saffet Aslan tarafından kökenleri 80'li yıllara dayanıyor. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yerine, şu an üretim yaptığı yere 1996 yılında taşınıyor. 500 üzerinde çalışanımız var, 60 bin metrekare kapalı alanda üretim yapmaktadır İpek Mobilya. En son teknolojik makineler fabrikamızda kullanılmaktadır. Kapasite olarak da şu anda koltuk üretiminde Türkiye'nin sayılı firmalarından biriyiz. Şu anda da 45 ülkeye direkt ihracat yapmakta, Türkiye'de de 300'ün üzerinde satış noktası bulunmaktadır.
Firma, İstanbul Mobilya Fuarı'na yenilenmiş koleksiyonuyla katıldı.
Bu seneki mobilya fuarında İpek Mobilya tamamen yenilenmiş en son koleksiyonuyla geldi. Yaklaşık olarak 11 yeni koltuk takımını sergilemiş bulunmaktayız.
İpek Mobilya'nın bu yılki koleksiyonlarında turuncu, yeşil ve sarı tonlar hakim.
İpek Mobilya'nın çok sağlam bir Ar-Ge ekibi var. Ar-Ge ekibi dünyadaki tüm trendleri, yenilikleri tarıyor ve bunları da tüketiciden buluşturmaya gayret ediyor. Bu sene özellikle kumaşlarda pastel renklerden ziyade funky renkler dediğimiz turuncu, yeşil, sarı tonlarını kullandık. Onun dışında da fonksiyonel ürünler şu anda ön plana çıkmış durumdadır.
Firmanın sektörde yakaladığı başarıda Ar-Ge'ye yaptığı yatırımın önemli bir payı var.
İpek Mobilya tüketicinin ihtiyaçlarına birebir cevap veren bir firmadır. Bunu da şöyle özetlemekte fayda var. Ar-Ge çok önemlidir. Yani İpek Mobilya bu renkleri, bu dizaynları nasıl ortaya çıkartıyor? Ar-Ge ekibinin geniş bir tarama yeteneği vardır. Bunlar tüketici ihtiyaçlarıyla karşılaştırıyor direkt olarak. Mesela fonksiyonellik bu sene öne çıkmaktadır. Bir de İpek Mobilya'nın en önemli unsuru ismi, güven vermektir tüketiciye. Bu çok önemli bir unsurdur.
Firma tüm bu güven ve zengin koleksiyonuyla geniş bir coğrafyaya ihracat gerçekleştiriyor.
İpek Mobilya ihracat temelini aslında 2000'li yılların başında oluşturmaktadır geçmişe gittiğimizde. Bugün 45 ülkeye fiili ihracata bulunmaktadır. Tabii bunun çoğunluğu da Avrupa Birliği ülkeleri olmaktadır. Onun dışında da Orta Doğu'dan Türkiye Cumhuriyetleri, Amerika'ya kadar her tarafa ihracat yapmaktayız.
Şimdi İpek Mobilya'nın yeni koleksiyonlarına yakından göz atıyoruz.
Yanında durduğumuz koltuk takımı İpek Mobilya'nın 2023 koleksiyonu Otto koltuk takımı. Mesela bu koltuğun şöyle bir özelliği var. Başlı oynuyor öne ve arkaya. Kolu oynuyor. Mesela kolu aynen böyle hareketli.
Mesela böyle koltukları İpek Mobilya neye göre yapıyor? Biliyorsunuz artık insanlar büyük şehirlerde, özellikle metropol şehirlerde tekil yaşam, ufak daireler, ufak odalar. Bu defa bir koltukta her şeyi bekliyor. Dinlenme, yatma, sandık fonksiyonu ve konfor. İpek Mobilya da bunu şu anda ortaya çıkartıyor. Mesela bir koltuğumuzu daha göstereceğim. Kiremit rengi bu senenin moda renklerinden ya da bir arkadaki koltuğumuz yeşil renk gördüğünüz gibi. Fonksiyonel, ben yatak fonksiyonunu da göstereyim. Mesela akşam eve yorgun geliyorsunuz, dinleneceksiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel çağla yeşiliyle krem rengini burada kombin etmiş bulunmaktayız. Mesela diyelim ki biraz nostaljiye özleminiz var. Ne yapmış İpek Mobilya? Ahşapla kumaşı birleştirmiş. Aynı zamanda başlıklar oynuyor. Mesela aynen gördüğünüz gibi. Ve oturum konforu, şöyle oturduğum zaman inanılmaz bir rahatlık veriyor. İpek Mobilya'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi konfor demiştim. Koltuk takımıza geliyoruz. Akşam yine eve yorgun geldiniz. Yüksek dansite sünger, oturum konforu. Adeta kalkmak istemiyorsunuz. Mesela yine yeni koleksiyonumuzdan marka koltuk takımı. Metal aksesuarlarla süsledik ve kolundaki inceliği göstermek istiyorum. Çiftli kol, yatak fonksiyonu, metal ayak ve renklerde yine pastel ve gri renkler vazgeçilmezleri günümüzün. Başarı aslında ekipten geliyor. İpek Mobilya'nın iç piyasadaki güçlü ekibimiz İstanbul Bölge Müdürlüğü, yine ihracattaki arkadaşlarım. İpek Mobilya'nın bugünkü başarısının hepsi birer mihenk taşıdır.